Arkadaşlar Team Respect Zone kanalına hoş geldiniz. Bugün Gökay'la birlikte soru cevap yapacağız. Cezalı tabii ki. Burada sorularım var.
Acı biber şeklimi kuzi.
Burada da cezası var. Yani ben olsam bütün soruları cevaplarım. İsterseniz hafiften videoya doğru geçelim.
Çok merak ediyorum ha. Harbi diyorum, ne soracağım çok merak ediyorum.
Başlayalım o zaman bro.
Başla.
En sevmediğin 3 TikToker'ın ismini bize verir misin Gökay Bey?
Veririm ama.
Ver.
Tamam. Ali Efe Güneş. Nefret sevmiyorum kanka. Harbi diyorum sevmiyorum ya. İtici buluyorum çocuğu.
Peki.
Sonra bir tane tayfa var ya. Canlar manlar. Aramda bir şey yok ama sevmiyorum. Tarzları hoşuma gitmiyor. Onun dışında da Mami Cobain var ya.
Alayına caz.
Onu da sevmiyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Aramda hiçbirisiyle bir şey yok bu arada. Yanlış anlaşılma olmasa ama sevmiyorum. Hoşuma gitmiyorlar yani.
Team Respect Zone'da haz etmediğin iki isim.
Bir Taha çok şımarık. İkincisi de Güneyde bir tane çocuk vardı eskiden. O zamanları hatırlar mısınız bilmiyorum da. Ondan hiç haz etmiyordum ben. O kadar.
Telefonundan utanç verici kimsenin görmediği bir fotoğraf göster.
Acı biber yerim bu arada. Ver. Kanka şimdi bulamam onu, uğraşamam.
Emin misin? Emin misin?
Ama hepsini yemeyeyim bunun.
Tamam biraz ısır işte. Bir ısırık al. Helalinden. <laughs> Az sonra Gökay burada duramayacak.
Oğlum çok acı lan bu. Dolapta ayran var, onu getirin ayran. Vallahi. Eto.
Ben dedim bro hepsini cevapla diye.
Hani oğlum kurgu yapacaktık, acı koymayacaktın. Gözüme bak.
Bizde dümen yok. Ağlıyor. <laughs>
Harbi ağlıyorum. Sorunu sor sorunu. Ben bu ateşte var her şeyi söylerim.
TikTok'ta gizlice takip ettiğin biri var mı? Varsa kim?
Getirsene kızım, ne duruyorsun dur. Kanka gizlice takip ettin mi? Yakup TV.
Yakup TV.
Aynen.
Güzel.
Yakup TV çok... Keşke şu an buraya gelsin sohbet muhabbet etsek ya. O adamı çok seviyorum.
Peki Gökay Göksu, önümüzdeki soru.
Ha.
En son yaptığın işbirliğinden ne kadar kazandın? Ben seni zorlayacağım dedim bro.
1000 lira.
1000 lira.
Evet.
Güzel, bereket versin. Neydi peki?
Şarkı reklamı.
Şarkı reklamı.
Aynen. TikTok atıyorlar ya.
Gizli bir sevgilin, hoşlandığın birisi var mı?
Gizli bir sevgilim yok. Hoşlandığım birisi var ama ismini vermeyeceğim. Vermeme gerek yok yani.
Kim diye sormadık.
Tamam.
Peki gelelim en kritik sorumuza.
Ne?
Keşke yapmasaydım dediğim bir şey var mı? Varsa ne?
Kanka keşke yapmasaydım da pişmanım. Elay ya.
Elay.
Elay.
Neden?
Kanka bana göre, benim karakterime göre küçük bir insan çünkü yani yaş olarak olsun olgunlaşmış değil. Yani ne bileyim açıklayamıyorum. Ama arkadaşım. Bak arkadaşım ama sevgililik konusunda pişmanlığım Elay yani.
Anladım. En son sevgilinin adı ne peki bro?
En son sevgilimin adı Neval.
Neval.
Aynen.
Kafiyeli güzel. <laughs> Bunu yapacak mısın bilmiyorum.
Oğlum ben hala yanıyorum.
Yanıyor musun? Bunu yapacak mısın bilmiyorum.
Yanıyorum ne?
Instagram DM'lerindeki en sonundan 10. kişiyle kimle ne konuştuğunu göster.
Bir saniye. En son kaçıncı kişi dedin?
10. kişi.
10.
Say 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kanka <laughs> Fatih Tarık diye bir arkadaşım var. Ben Fenerbahçe hakkında şey paylaştım notlar kısmında. Bu kadar eğlence yeter Fener yazdım. O da şey yazmış. Zirvedeyin sesin gelmiyor bir aslan yazmış. Ben de sus be oğlum yazdım. Al bak istiyorsan. Allah'tan bir altı yemedim.
Evet, gerçekten gösteriyor. Son sorumuza gelelim. Seninle çıkarları için arkadaşlık kurduğunu düşündüğün biri var mı? Varsa kim?
Kanka çıkarlarım için arkadaşlık benle...
İstiyorsan
Hayır var. Yok. Yok kanka. Bak şu an bütün çevremi düşünüyorum. Buradakilerle zaten daha yeni tanıştım bilmiyorum ama yakın arkadaşlarımdan yok yani. Şu an İstanbul'da takıldığım insanlarla da yok.
Çıkarı olan çevremde olmaz diyorsun.
Zamanla anlayacağız işte, buradan da çıkardığı için arkadaş olan var mı? Yok yani şu an.
Kim kimden yerse.
Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok. Onu ben dedim sana.
Sallamak istediğin birileri var mı Gökay burada?
Sallamak istediğim arkadaşlar, sallamak istediğim kimse yok. Herkes kendine anlayan anlayan. <laughs> Daha da bir şey yok yani.
Peki bro. <laughs> Afiyet olsun.
Oğlum adamsın eyvallah. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.
Bir sonraki videoda görüşürüz beyler, bayanlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup takip etmeyi unutmayın.